İyi günler, hayırlı seyirler. Mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü yapacağımız yemek yoğurt çorbası. Yoğurdumuz yazdan yapılmış yoğurt, tuzlu yoğurt. Bunu kendimiz yapıyoruz, poşetliyoruz. Difrizimize katıyoruz. Elimizde yoğurdumuz olmadığı zaman bunu kullanıyoruz. Pul biber katıp, zeytinyağı katıp kahvaltıda da tüketebiliyoruz. Burada önceden sıcak suyla haşlamış, ıslatmış olduğum kuru nohudum, dövmelik buğdam ocağa katıyoruz. Ocağa katıyoruz arkadaşlar. Çorbamızın buğdasıyla nohudunu haşlanmaya bırakıyoruz. Sabahtan sütçümüz geldi. Sütümüzü aldık. Bir güzel pişirdik. Yoğurdumuzu mayalandırdık. Yoğurdumuz kendi el yapımımız. Ben hazır yemiyorum arkadaşlar. El yapımı. Kendim yapıyorum. Bunu dolaba katacağız arkadaşlar. Bir gün bekleyecek. Ondan sonra elimizin altında hazır yoğurt. Yani kendi yaptığımız yoğurdumuz elimizde. Evet. Dolabımıza katıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. İkinci bir yemeğimiz ise karışık kızartma. Evet, başlayalım. Ben fazla tahtayla iş görmeyi sevmem de bugün dedim tahtayla yapayım. İnce ince kızartma şekli doğradığımız patateslerimizi yıkama kabımıza, yani o bir deyimimizle süzeyimize aldık arkadaşlar. Arkadaşlar vallahi var ya, her şeyin ne biliyorsan kendin yap diyorlar yani. Bildiğini okuyacaksın.
Arkadaşlar zannetmeyin patatesimiz doğranmıyor ha. Dilim dilim. Dilim dilim. Kağıt gibi. Evet. Kabağımızı alıyoruz. Evet arkadaşlar. Kabağımızı da aynı şekilde doğruyoruz. Evet. Kabağımızı ayrı bir kaba alıyoruz arkadaşlar. Budamızın ağzını açıyoruz arkadaşlar. Kapağını. Ben arkadaşlar patlıcanı taze olduğu için hiç soymayacağım. Taze patlıcan olduğu için hiç soyma gereği duymuyorum. Bir de ben daha çok seviyorum böyle.
İsterdim ki size bunu ocakta yapayım. Hani ateşte. Ama onu da yapacağım, merak etmeyin. Kendim Hataylıyım. Hatay'a gittiğimde muhakkak onu da size çekip göstereceğim. Burada imkanlarım el vermediği için, imkanlarım değil, hani oturduğum yer el vermediği için, evimin olduğu yer, o yüzden tarafı yapamıyorum. Evet arkadaşlar, patlıcanımızı da doğradık. Kabağımızın yanına alıyoruz. Evet. Biberlerimiz acı olduğu için arkadaşlar, o yüzden tarafı içine ayıtlıyoruz. Evet arkadaşlar, ocağımızda yer değişimi yaptık. Buğdayımızla nohudumuzu diğer göze aldık. Burada yağımızı aldık. Evet, kızartma işlemimize yağımız kızarana kadar biz de burada domateslerimizi doğrayalım. Evet.
Arkadaşlar yemeğimiz pişmeye yakın. Yine görüşürüz. Şimdi kızartma işlemine geçiyoruz. Kızartma işleminde yine beraber olacağız. Evet. Kızartmaya önce patlıcanımızdan başlıyoruz. Sebzelerimiz önceden yıkanmış olduğu için evet arkadaşlar. Yavaş yavaş kızarsın. Evet arkadaşlar. Patates kızartmamız. Çorbamızın nohudu kaynamaya başladı. Buğday ve nohudu kaynamaya başladı. Patatesimiz kızarıyor. Umarım beğenirsiniz. Abone olursunuz. Like atarsınız. Gülcan ablanın mutfağından iyi seyirler. Kızartmamızı, patatesini de tepsimize alıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar YouTube'da Gülcan ablanın kanalına abone olursanız sevinirim. Gülcan ablanın kanalına abone olursanız sevinirim. Gülcan abla benim oğlum çok seviyor. Gülcan abla ismini kattı. Ben kendim hep dedim Gülcan'ın mutfağı olsun. Oğlumu sevdiği için Gülcan ablanın mutfağı kattık. YouTube'da paylaşırsanız sevinirim. Evet, şimdi kabağımızı atıyoruz arkadaşlar.
Çorbamızın buğdayı, nohudu da iyice pişti. Biraz daha kaynasın arkadaşlar, o da güzelce pişsin. Biraz daha bekleyelim. Evet arkadaşlar. Gülcan ablanın mutfağından herkese iyi seyirler. Kabağımızı da çıkartıyoruz arkadaşlar. Kızartmamızın güzel kabağını. Evet. Çorbamızın buğdayısı da iyice çekildi arkadaşlar. Pişmiş vaziyette. Şimdi onu yoğurdumuzla beraber karıp güzelce ocağa atacağız. Biberimizi attık arkadaşlar. Arkadaşlar, yoğurt çorbamızın olmazsa olmazı yoğurdunu ilave ediyoruz. Şimdi yeteri kadar kettle'da ısıttığımız suyumuzu ilave ediyoruz. Yoğurt çorbamızın bırakıyoruz arkadaşlar kaynama aşamasına. Evet arkadaşlar, sarımsak ve soğan ilave ediyoruz. Biberimizin üstüne kızartmamızın. Domatesimizi ilave ediyoruz. Çorbamız kaynıyor arkadaşlar. Olmazsa olmazımız kuru nanemiz. Pul biberimiz. Arkadaşlar, inanın çok kolay, çok da pratik bir çorba. Çok da lezzetli. Buğdaylı, nohutlu. Biz bunun adına bulama deriz. Evet arkadaşlar. Gülcan ablanın mutfağında kızartmamız hazır. Çorbamız da hazır.
Ocağımızın altını kapatıyoruz arkadaşlar. Kızartmamızın son hali. Kızartmamızın son hali arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Ben Gülcan abla. YouTube'da kanalıma abone olursanız, bana destek verirseniz sevinirim. Ayran çorbam da hazır. Umarım beğenirsiniz. Çok güzel. Kıvamı, tadı, lezzeti. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.